Arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi bir Minecraft animasyonu izleyecek. Tam olarak anlayamadım da zombi piglinli ya da ve normal piglinlerin savaşı gibi bir şey. Şimdi izlemeye başladım. Böyle bir savaşlar var. Arkadaşlar, böyle durdurmayınca sesi bazen açılıyor, yani şey oluyor. Yani sesim gelmiyor konuşurken, o yüzden yani konuşacağım zaman durduracağım videoyu, haberiniz olsun. Bu arada reklam çıkarsa arkadaşlar onlar da zaten söylemiş olayım, reklam çıkabilir. Neyse, devam edelim. Zombi piglinlerin galiba şu ana kadar yani anladığım zombi piglinlerin kralı bu. Bu arada bu yani yeni bir video çünkü gördüğünüz gibi ateş böceği çalılıkları falan var. Yani en son gelen güncellemeyle çekilmiş bir animasyon galiba. Evet. Evet arkadaşlar, ben çiçek. Ben anlıyorsunuz. Yani yeni gelen güncellemeyle farklı domuz türleri olduğu için zaten yapraklar da var. Ah. Domuz türleri buluşuyor yani farklı biyomlardan gelerek ortak bir noktada. Bu domuz galiba yamyam anladığım kadarıyla. Yani her şeyi yiyor. Yani piglinler herhalde sıradan bir günde yani dünyaya saldıracaklar. Öyle bir şey olacak galiba.
Anlayanlar anladı diyeyim. Ne diyeyim? He, domuzlarla yani piglinler de bir tür domuz çeşidi olduğu için yani onlar bir şey olmuş galiba yani. Neyse izleyelim. Yani yeni gelen domuz türleri gerçekten çok tatlı domuzlar da. Şurada yamyam olan domuzu görüyorsunuz zaten sol tarafta. Yani onları yakalamışlar, kıstırmışlar köşeye. Galiba yani onu yiyecekler galiba. Öyle bir şey yani. Nether'daki odun türleriyle yani onları arabalarla kendi boyutlarına götürüyorlar galiba. Ha, personel koymuşlar. Onları da zombileşmiş pigline dönüştürecekler yani. Yani şu an her şey okey. Yani anlamak açısından, yoksa değil. Evet, personelle onları yani pigline çevirdiler. Yalnız şöyleymiş yani normal domuzlarda hangi renkse normal rengi piglin olunca da o renge dönüşüyorlarmış. Mesela şurada turuncu olan var. Beyaz gibi olan var ve normal sıradan domuz olan var.
Aklıma ilk Technoblade geldi nedense. <laughs> Reklam çıktı yani dediğim gibi. Bu arada hayır yani domuzlar orada ne güzel mutlu mutlu oturuyor. Bıraksanıza oğlum, olay molay çıkmasın ne bileyim ya. Cidden çok terbiyesiz oluyor bunlar da. Ha tamam, anladım şimdi. Yani bir iksirle şey, zaten siz de anlamışsınız da ben yine açıklayayım. Bir iksirle piglinleri bir domuza çevirecekler. Zaten yarısına gelmiş neredeyse videonun. Ve normalde ben şurada biraz geriye aldım. Şimdi durduracağım. Bakın şurada lamalarda sandık var ya. Bu Bedrock'ta olmuyor diyor, biliyorum ama Java'da oluyor mu ondan emin değilim işte. Bunlar neden çalışma masasında değil de mıknatıs taşının üstünde eşya yapıyorlar ya? Çok garip yani.
Şimdi sandığı daha detaylı gördünüz zaten. O böyle gerçek Minecraft'ta yok ama olsa güzel olabilirdi aslında. Yani ekleyebilir bir sonraki güncellemesinde Mojang. Başka domuz kalmadı oğlum yani. Bütün domuzları topladınız lan, ne istiyorsunuz? Şu piglinleri zaten hiç sevmiyorum. Çok suratsızlar. Ben bir şey daha fark ettim. Piglin bir tarafında kulak yok, diğer tarafında var. Herhalde kuru kafa diye. Bu konuda konuşmak istemiyorum. Midem bulandı ya.
I got a stick. Ooh, I got a stick.
Cidden bu yani çok saçma bir animasyon olarak gidiyor şu an.
I got a stick. Oh, yeah. I got a stick. I got a stick.
Yalnız şu şey çok mantıklıymış. Yani gitarın gövdesinde nota bloğu var. Yani ses çıkarabiliyor bir blok. Bu arada Piglin'in özel bir yerinden koydu bak. Oradaki mistik bir yerden koydu. Neyse.
Meymunata bak be. Pembe domuz ona hediye veriyor, o ne yapıyor? Ha, tam dediğimin kısmına geldik. En zekası yerinde olan Piglin %100 bu. O da zaten sadece Piglin şeklinde. Yoksa aynı.
Hayır yani gidin tavukları, inekleri, koyunları zombileştirin. İlla ne günahları vardı bu domuzların acaba ya? Piglinler krala dalsa net onlar yenecek de kralı çok ne bileyim işte onu hipnotize falan ediyor herhalde. Bu arada kayıtın ne kadar sürdüğüne bir bakalım. Yok güzel. Ha. 17 dakika sürmüş tam. Hangisinin iyi taraf, hangisinin kötü taraf olduğu bile belli değil yani. Bu ne ya? Demiştim Technoblade aklıma geliyordu ya. Al sana Technoblade. Ama dünyanın en çakma Technoblade'i. Daha tacın full altından elmas falan yok ya.
Arkadaşlar, eğer böyle animasyon videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve arkadaşlar, abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ve şu anlık görüşürüz.